Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kardeşlerim, hatırlatmak için arz edeceğim. Yekulu Rabbi Tebareke ve Teala ve zekkir fe inne zikre tenfe'l mu'minin. Hatırlatmak mümine fayda verir. Zilhicce'nin ilk 10 gününe girmiş olacağız. Bugün 12'den sonra inşallah. Peki Müslüman neye dikkat edecek? Bugünler Allah katında en önemli günlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugünler Allah katında en önemli günler olduğunu söyleyince sahabeler dediler ki ey Allah'ın Resulü, cihattan da mı daha önemlidir ya Resulallah? Evet dedi. Ancak diyor bir kişi müstesnadır, canıyla, malıyla Allah yoluna gider ve şehit olursa ancak o müstesnadır. Demek ki bu günler Allah katında en önemli günlerdir. Ve bu günleri ihya edecek olan bir kişi buna dikkat edecek. Neye? Kurban keseceği zaman eğer bir mümin, bir Müslüman kurban kesecekse şuna dikkat edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, kurban kesecek olan bir kişi, yani اِذَا أَرَادَ أَحَدُكُمْ أَنْ يُضَحِّي فَلَا يَأْخُذْ مِنْ شَعْرِهِ وَلَا مِنْ أَظَافِرِهِ. Kurban kesecek olan bir Müslüman ilk 10 günde, yani bu yarından itibaren ne saçından ne tırnaklarından almasın. Peki hikmeti nedir? Alimler diyorlar ki hacılara benzemek için, ama doğrusunu Allah bilir. Müslümana yakışan nedir? Hikmetini sormak değildir. Ya semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi itaat ettik ve duyduk ve itaat ettik. Zaten ve la tekunu kellezine kalu semi'na ve hum la yesma'un. İşittikleri halde işitmedik diyenler gibi olmayın Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Demek ki bir Müslüman işittik ve itaat ettik ya Rabbi diyecek. Demek ki bir Müslüman bu 10 günde ne saçından ne tırnağından alacak. Adam ne yapıyor? Böyle kurbana 2-3 gün kala, yani kurban kesmeye bayrama 2-3 gün kala berbere gidiyor, saç sakal şeyler. Ya Müslüman ne yapıyor ya? Senin Resulün sana yapma diyor. Madem ki seviyorsan uy. Uy, vallahi bunda büyük bir ecir vardır. Ecir vardır. Bekle, bayramdan sonra temizlersin. Mesela bugün başla. Ama sen kalkıp bayramdan 1-2 gün yaparsan günah işlemiş olursun. Onun şefaatine nail olmak istemiyor musun? Kim istemez? Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü deriz değil mi? İşte itaat et. Resulullah seni itaat etmeye çağırıyor. Vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.